Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Fotoğraflarda arka planda yedekleme işleminin nasıl yapılabileceğini, nasıl açılabileceğini bu videomuzda aktaracağız. Öncelikle Google Fotoğraflar uygulamasını açın ve kullanıcı girişi yapın. Yani oturum açıyorsunuz. Sağ üst kısımdan profil resminize veya adınızın baş harfini dokunun. Yani bu aslında Google'da kullandığınız profil resminiz olacaktır. Profil resminiz yoksa kullanıcı adınızın baş harfi yer alacaktır. Google Fotoğraf ayarları yedeklemeye dokunun. Yedekleme seçeneğini açık veya kapalı konuma getirin. Yani burada arka planda da yedeklensin istiyorsanız bu yedekleme seçeneğini açık konuma getirmeniz gerekiyor. Sadece bu adımları takip edin. Bu adımları takip ettiğinizde Google Fotoğraflarda arka planda yedekleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.